Netanyahu'nun ülkesi de o tatbikata katılıyor. Yunan Hava Kuvvetleri de katılıyor. Bizim Sayın Asrın liderimizin kankası Katar'da katılıyor. Türkiye'nin iktidarının, hükümetinin çok sevdiği Birleşik Arap Emirlikleri de katılıyor. Fransa, İngiltere ve İtalya'da katılıyor. Bu tatbikat şu anda, bu bizi izleyenler şu anda bizi izlerken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı hava kuvvetlerinde tatbikat yapıyor. Bu tatbikatın amacı, kendileri de açıklıyorlar zaten, Doğu Akdeniz'deki istikrarı sağlamak ve Doğu Akdeniz'deki ticaret yollarını güvence altına alma amacıyla bu tatbikat yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, Polonya, İngiltere, İtalya, Fransa, Yunanistan tatbikat yapıyor. Biz yokuz. Aynı Yunanistan'ın buradan İstanbul'dan yola çıkıp günübirlik balık yemeye gittiğimiz Aleksandropoli, Dede Ağaç'ta Amerika Birleşik Devletleri'nin Silahlı Kuvvetleri'nin askeri üssü var. Ve bunlar hep beraber bize karşı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı şu anda fiilen tatbikat yapıyorlar. Çünkü bu tatbikatın amacı ne? Doğu Akdeniz